Pamukçu'da bulunan Polis Meslek Yüksekokulu'nda yapılan yemin ve diploma törenine Vali Yılmaz Arslan, Garnizon Komutan Vekili 9. Anajet Hava Üs Komutanı Hava Pilot Tuğgeneral Kubilay Selçuk, Özel Harekat Daire Başkanı Cemil Tombul, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan, Emniyet Müdürü Ömer Aydın, Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor İbrahim Şenöz, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Öztozlu, daire amirleri, davetliler, aileler ve mezun olan öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından okul müdürü Doktor İbrahim Şenöz bir konuşma yaptı.
Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz polis teşkilatında polis memuru ünvanlı olarak görev almaktadırlar.
Vali Yılmaz Arslan da kürsüye gelerek bu mutlu günde burada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da polisimiz ülkenin her köşesinde haksızlığa, usulsüzlüğe, kanunsuzluğa, çetelere, mafyalara, terör örgütüne, yolsuzluk yapanlara, hırsızlık yapanlara, masum halkımızı her ne sebeple olursa olsun incitenlere asla fırsat vermeyecektir.
Öğrenciler adına dönem birincisi Oktay Çavdar bir konuşma yaptı.
Polisin vatandaşlarımızın huzuru için gece gündüz demeden çalışmaları, gerektiğinde canlarını feda etmeleri takdire şayandır. Yaptığımız fedakarca çalışmalardan dolayı milletimizin takdirini kazanan emniyet teşkilatımızın bundan sonra da saygınlığını ve başarısını arttırarak devam ettirebilmesi bizlerin mesleğimize olan inancımız ve saygımızla mümkün olacaktır.
Daha sonra dönem birincisine ve dereceye girenlere hediyeleri ve diploması verildi. Yaş kütüğüne plaket çakıldı.
89 yılında İstanbul Beykoz'da doğdu. Gelen
Özel Harekat Daire Başkanı Cemil Tombul, özel harekata seçilen kadın polislerin diplomalarını bizzat kendisi vererek kendilerini tebrik etti. Diplomaların verilmesinin ardından bayrak ve silah üzerinde hep birlikte yemin edildi.
Bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Özel harekatçılar kısa bir gösteri yaptı. Sonunda öğrenciler protokolün önünde tören geçişi yaptı.